Meatflix'in yepyeni bir bölümüyle birlikteyiz. Biraz zeytinyağıyla spreyledikten sonra zaten anında bunlar yanar. Like atmayı unutmasınlar mı?
Like atmayı unutmayın.
<laughs> Operasyon başlıyor. Şimdi artık termometreleri yerleştireceğiz biraz sonra. Termometre ile etlerin pişme derecesini takip etmek çok kolay. Problara ne olursa olsun sakın çıplak elle dokunmayın. Yanarsınız. Yaklaşık şöyle bir kırmızı soğan. Evet, yeniden merhaba. Meatflix'in yepyeni bir bölümüyle birlikteyiz. Bugün harika antrikotlarımız var. 3 parça antrikot bugün için ben hazırlamıştım, dinlendirmiştim. Her biri yaklaşık 500-550 gram olan antrikotlar bugün bizi bekliyor. Gördüğünüz gibi mermer yapısı, mermerize yağ dağılımı gayet iyi olan parçalar. Bir tanesi özellikle bu biraz daha kalın. Diğer ikisi biraz daha ince. Yani şunlar iki parmak gibi. Ortadaki daha üç parmağa yakın parçalar. Her biri yaklaşık bir aydır, yani 28-30 gündür ıslak olarak dinlendirildi. Antrikot zaten yumuşak bir ettir. Daha önceki videolarımızda da söylediğimiz gibi daha da yumuşak bir hale geldiler. Bugün etlerin kralıyla, antrikotla çalışacağız. Etlerimizi hazırlamakta yapacağımız çok fazla bir şey yok. Bugünkü esas numaramız sosta olacak. Birazdan videonun içeriğinde göreceksiniz. Meatflix'e hoş geldiniz. Yeni bölümümüz buradan başlıyor. Evet. Etlerimizi ateşe gitmeye hazırlayalım. Bugün aslında az önce de söylediğim gibi çok fazla yapacağımız bir şey yok. Çünkü antrikot zaten çok lezzetli bir et. Dana etinin en lezzetli yeri bana sorarsanız. Çünkü kemiğe yakın dana pirzolanın içidir aslında antrikot dediğimiz şey bildiğiniz gibi ve yağlı bir ettir. Yağlı ve kemikli etler her zaman lezzetli oluyor. Yapacağımız tek şey her iki tarafını biraz zeytinyağıyla spreyledikten sonra tuzlamak ve biraz biberlemek ve azıcık da birazcık da sarımsak tozu ilave edeceğiz. Bu haliyle zaten mangalda termometre yardımıyla pişirdiğimizde, istediğimiz derecede piştiklerinde mükemmel olacaklar. Sadece o şekilde bu eti yeseniz bile büyük keyif alırsınız. Ama bugün biraz bir renk, biraz bir çeşit farklılık olması için bir sos hazırlayacağız. 1 artı 1 eşittir 3'ü, yani sinerjiyi arayacağız. Tuz, karabiber, biraz sarımsak tozu. Ben çok yakıştırıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Fazla koymanıza gerek yok. Biraz lezzet katsa Bizim için yeterli. Aslında sarımsak tozu dedim ama sarımsak granülü bu. Yani parçalanmış küçük halde sarımsak, minik hale getirilmiş sarımsak. Etle de tavukla da lezzeti artırmada bir çarpan görevi görüyor. Bize yardımcı oluyor. Evet, etlerimiz hazır. Şöyle biraz yanlarında her zaman ben dolaştırmayı tercih ediyorum ki yanları da biraz lezzetlensin. Onlar da baharattan nasiplerini alsınlar. Bu işlemi özellikle alüminyum folyoda yapıyorum ki çiğ et tahtaya çok değmesin. Kesme tahtamla etler arasında bir etkileşim olmasın. Zira kolaylıkla bakteri üreyebilir. Bu aralarda bakterilere, hastalıklara dikkat etmek lazım. Bilvesile herkese sağlıklı günler dileyelim. Etlerimiz hazır. Şimdi ateşi yakalım. Sonra sosumuzu yapalım etler pişerken ve en son finalde tabağımızı hep beraber sizinle paylaşalım. Evet, bugün yine guruss'u kullanacağız. Guruss'un 57 santimlik kompakt kettle modelini bugünkü pişirmemizde. Dünden kalan kömürlerimiz var gördüğünüz gibi. Önceki pişirmelerden kalan kömürleri tekrar yeniden kullanabilirsiniz. Tekrar iş görürler. Bunları ateşleme bacamıza alacağız. Kenarlarda ateşi şu gördüğünüz şekilde konumlandırıp antrikotları buraya yerleştirip ızgaranın üstünde telin üzerinde ters mühürleme yapacağız. Önce içlerini pişireceğiz, sonra dışlarını pişireceğiz ateşin üstünde ve son hallerini alacaklar. Evet, ateşi yakmanın zamanı geldi. Bakın nasıl yakıyoruz, aslında ne kadar kolay. Mangalın içinde iki parça parafin tutuşturucu var. Kömürlerimi kalan kömürlerin üzerine diğer yeni kömürlerle tazeledim. Bir kova dolusu kömür bugün kullanacağız. Parafinleri tutuşturuyoruz. Zaten anında bunlar yanar. Parafin çok yanıcı bir şeydir. Üstüne koyuyoruz kömürlerimizi bacayla birlikte. Bu kadar. 15 dakika sonra kömürün tipine göre bilemediniz 20 dakika sonra bir kova dolusu köz kömürümüz olacak. Hiç diğer kullanılan işte çıralara, kandil yağlarına, diğer tutuşturucu şeylere hiç ihtiyaç yok. Birazcık rüzgarlı bir yerdeyseniz kömürü köz haline, ateş haline bu kadar kolay getirebiliriz. Ateşleme başladı. Evet, kömürler, közler oluştu. Gördüğünüz gibi yerleştirdik. Bir tarafta köz, kömürü topladık. Boşta olan kısımda da etleri birazdan yerleştireceğiz. Mangalın iç sıcaklığının yükselmesini bekliyoruz. Teli özellikle temizlemiyorum ben. Yani özellikle bir yıkama işleminden geçirmiyorum. Isındıktan sonra tel de közün sıcaklığına geldiği zaman fırçalayarak şu gördüğünüz aparatla, onu da göstereyim. Bu gördüğünüz tel fırçasıyla, aparatla, mangal aparatıyla onu fırçalayacağız. Mangaldaki durumumuz da şu: alttaki havalandırma yarım açık, üstteki havalandırma tam açık. Dolayısıyla içeriye şu anda oksijeni basıyoruz. Mangalı ısıtmak için, kömürün iyice köz haline gelmesi için. Mangaldaki fren ve gaz oksijendir arkadaşlar. İçeriye oksijeni basarsanız, oksijeni açarsanız mangal hızlanır, ateş yükselir, sıcaklık yükselir. Havayı kısarsanız, havalandırmaları kapatırsanız mangal yavaşlar. Bizim şu anda yaptığımız şey bu. Şu anda içeride bol miktarda oksijen var. Mangal ısınmaya devam ediyor.
Merhaba.
Yarın okul başlıyor, heyecanlı mısın?
Evet.
Arkadaşlarını özledin mi?
Evet.
Okul çok güzel değil mi?
Evet.
Sen bu sene birinci sınıfa başlıyorsun. Okumayı yazmayı öğreneceksin.
Evet. Evet, çok heyecanlıyım.
Artık kendin kitap okuyabileceksin.
Bir merhaba arkadaşlar.
<laughs> Like atmayı unutmasınlar mı?
Like atmayı unutmayın.
<laughs> Evet, etleri artık mangala atmanın zamanı geldi. Hazırlar. Mangalımız da hazır. Mangal telini tel fırçayla fırçaladık. Tertemiz oldu gördüğünüz gibi. Yağlar zaten aktı gitti. Harika bir şekilde pişirmeye hazır. Şimdi şu ortadaki kocaman olanı, büyük yavruyu ortaya koyalım ve diğer daha küçük olanları daha kenarlara. Gördüğünüz gibi direkt ateşin üstüne koymuyoruz. Son olarak da üçüncü parçamızı da kenara yerleştirelim. Operasyon başlıyor. Şimdi artık termometreleri yerleştireceğiz biraz sonra. Kapağını kapatalım. Isı yükselsin, pişme işlemi başlasın. Evet, harika olacak. Evet, termometrelerimizi taktık. Şu anki sıcaklıkları şöyle. İki tanesine taktım. Üçüncüsünü elle, yani ayrı bir manuel termometreyle takip edeceğim. Elle ölçüm yapacağım. Uzaktan izlemeyeceğiz onu. Ama diğer ikisi biri 29 derecede, biri 31 derecede. 57 dereceye kadar gelecekler. Termometreyle etlerin pişme derecesini takip etmek çok kolay. Bir termometre elde etmekte, almakta fayda var. Biraz daha özel bir model. ThermPro'nun bir modeli ama Ikea'da 55 liraya satılan termometrelerden de alabilirsiniz. Onlar da gayet iş görüyor. Bundan almak isterseniz AliExpress'te 1001 türlü meat thermometer diye aratırsanız seçenek göreceksiniz. Etlerimizin şu anki durumu bu. Gayet iyi gidiyoruz. Yavaş yavaş pişiyorlar. Bu şekilde pişirerek aslında slow cooking yapmış oluyoruz. Yavaş pişirilen her şey lezzetli olur derler. Aslında bizim de durumumuz o. Gördüğünüz gibi sıcaklıkları yavaş yavaş artıyor. Pişiyorlar. Birazdan çevireceğiz ve sosumuzu yapmaya başlayacağız. Sos yaklaşık 10-15 dakikada hazırlanan bir sos. Çok fazla zaman almayacak. Operasyon devam ediyor. Evet, etler pişti. 57-58, hatta bir tanesi 60 dereceye gelmiş durumda. Harika gözüküyorlar. Gördüğünüz gibi. Muhteşem oldular. Antrikot her zaman harika. İçindeki yağ dağılımı sayesinde antrikottan her zaman iyi performans alırsınız. Artık probları çıkartabiliriz. Problara ne olursa olsun sakın çıplak elle dokunmayın. Yanarsınız. Bunu da alalım. Şöyle kenarda beklesinler. Görevlerini yaptılar. Şöyle artık direkt ateşin üstüne gitmeye hazır etlerimiz. Şöyle alalım. Bu şekilde bir iki dakika pişmeleri, beklemeleri yeter. Son vuruşu yapmaya artık hazırız. Evet, son mühürlemeyi de yaptık. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde piştiler. Hatta bir tanesi biraz fazla pişti çocuklar için. Diğerlerini de harika bir şekilde mühürledik. Artık gidiyoruz. Evet, sosu yapmaya başlıyoruz. Önce biraz zeytinyağı şöyle gezdirelim.
Zeytinyağı aslında bize tereyağın yanmasını önlemede yardımcı olacak. Zeytinyağının buradaki fonksiyonu bu. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar koydum. Sonrasında içine tereyağı ekliyoruz. Tereyağı da yaklaşık yine bir yemek kaşığı kadar. Çok fazla yağ eklemenize gerek yok. Çünkü zaten krema ekleyeceğiz ve krema çok yağlı. Hemen çevirmeye başlayalım. Evet, sosumuzu yapalım. Biraz zeytinyağının içinde yaklaşık bir yemek kaşığı tereyağı ekleyerek yağ bazı oluşturduk. Şimdi bunun üzerine soğanlarımızı ekleyeceğiz. Yaklaşık şöyle bir kırmızı soğan içeri gidiyor. Soğanları biraz pişireceğiz. Yanmadan altını kısalım ateşin. Soğanların pembeleşmesini istiyoruz. Soğanlarımız kendini saldıktan sonra kremayı ekleyeceğiz. Hemen anında ince kıyım soğan oldukları için soğanları epey ince kıymanız lazım. İnce hale getirmeniz lazım ki kolay pişsin. Eti yerken ağzınıza gelmesin, erisinler. Şöyle ben bir tane kaçırmışım, onu çıkartıyorum. Evet, şu da biraz büyük, onu da çıkartalım. Soğanlar biraz pişsin. Evet, soğanlar oldu. Şimdi krema içeri gidiyor. Şöyle yaklaşık bir paket, 200 mililitrelik bir paket ekliyoruz. Ben buna biraz da süt eklemeyi tercih ediyorum. Normalde bu tarifte olan bir şey değil bu. Ama biraz daha sıvı hale gelmesi için, lezzetlerin birbirine girmesi, sosu çektirirken kolaylaşması için süt ekliyorum. Süt içeri girdi. Şimdi biraz altını açabiliriz ki ısı yükselsin. İçeri eklediğimiz malzemelerle ısıyı epey düşürdük. Sos pişmeye devam ediyor. Evet, sıra geldi tadıma. Etimiz hazır. Harika bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi orta dereceye geldiler. Ben aslında az orta tercih ediyorum ama çocuklar olduğu için biraz daha ortaya yakın pişiriyoruz bu aralar. Çocuklar biraz daha orta pişmiş eti seviyorlar. Gördüğünüz gibi nefis oldu. Şimdi
Vay be.
önce bir şu haliyle tadalım. Şunu şöyle bölelim. Şurayı şöyle açalım. Evet. Evet. Alp Bey, sizden başlayalım bugün istersen.
Hayır.
Lal, senden başlayalım. Peki. Gel bakalım. Bu sana çok büyük. Alp, bunu sen al. Gel.
Hayır.
Gel oğlum.
Bu bana büyük değil.
Sana da biraz daha küçük vereceğim ben. Olsun. Büyük diyeyim. Tamam, o zaman bunu al. Al. Hı. Evet. Şimdi son sunuma geliyoruz. Ve bu da bitmiş ürünümüz. Voila.
Evet, böylece bu haftaki tarifimizin de sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmanızda, bildirimleri açmanızda yeni videoları kaçırmamak için fayda var. Tarifi beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Çünkü her zaman söylediğimiz gibi mutfaktaki lezzet aynen sevgi gibi. Paylaştıkça çoğalıyor. Haftaya yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.